E, merhabalar arkadaşlar. Bugün de böyle e, kendi alt tonu çok koyu. E, kameradan açık görüyorsunuz ama siyaha yakın bir renk. E, orijinal rengi. Ama beyazları var çok yoğun olmamakla birlikte. E, paketlerle böyle ombre tarzı karışık bir şeyler yapacağız. Biz de tam ne istediğimizi bilmiyoruz. Sonunda işlemleri devam edeceğim. Göreceğiz ne çıkacak. Ee, ince ince bölüp krepeler yapıyorum. Dibe yakın yapacağım. Neden? Ana tonu bozmayacağım. Ee, beyazları kamufle edeceğim için. Ee, bu sefer şeyle yapayım. Folyoyla. Şu şekilde azıcık açıcı sürdüğünüzde de folyoya saç kaymaz. Hem de altta e, boyasız yer kalmaz. Özellikle böyle koyu renk saçlarda ve altında boya olan saçlarda böyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine ne yapıyorum? Dibi dik dik. Buraları açtırıyorum. Bu sefer saç çok doğal olduğu için her yerine eşit getiriyorum. Sağlıklı bir saç ve çok koyu bir saç. Şu şekilde.
Ne yapacağız?
Ee, bunda da özellikle ince ince alacağım ki e, saç çünkü hem katlı hem kısa.
Nasıl yapacağız?
Kısa da e, uzak olursa sanki boyası süresi gelmiş de kesilmiş ucunda kalmış gibi durur. Şimdi bu ayırdığım ikinci tutamı da böyle küçük küçük ayırıp krepe yaptığımda şöyle saçı çok yoğun bırakmıyorum. Çok yoğun olmasın. Renk ki e, esmer olduğu için yapay bir şey olmasın. Esmer bir tene açık bir e, saç rengi çok hoş olmaz. Yani rengi çok iyi ayarlamak gerekir. Şu şekilde küçük parça parça böldüm. Şöyle küçük parçalar bıraktım. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle. Bu hem şey gibi duruyor, çok şık oluyor, röfle gibi duruyor. Ama röfle gibi yapay olmuyor. Uçlarda yine ombre gibi yoğunluk oluyor. Yani bu e, yaptığımız işte arkadaşlar bir şey yok. Bir sınır yok. Tamamen hayal gücünüzle. Nasıl daha şık duracağını düşünüyorsanız, nasıl daha hoş e, geçişler olacağını düşünüyorsanız ona göre çalışın. İlla hani bu saça bu olur, şu saça şu olur diye bir şey yok.
Köpük yaptım.
Sizin zevkiniz, müşterinizin zevki, ten rengi, saç rengi hepsi etken.
Şampuanla ben süremiyorum. Köklerine. Şampuan konusunda işte biyolojik kullanıyorum ya şu an. Nasıl? Biyolojik kullanıyorum şampuanı şu anda. on dokuz
Şimdi e, çok ince ince paketledim arkadaşlar. Aslında çok platini görene kadar açtım. Fakat cila olmadığında biraz kirli sarı gibi duruyor. E, şöyle pakette beyaza yakın rengi görüyorum ki kendi saç tonu çok koyu bir renk.
Ee, böyle büyük ihtimalle grimsi bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Çok koyu olduğu için, hani siyahımsı bir görüntü olduğu için gri cilanın daha güzel olacağını düşünüyoruz bunda. Ee, mesela şurası şey koyu. Yani şuradaki beyazlığı görüp saçları öyle açıyoruz. Şu kadar beyaz olacak. Çünkü e, böyle kirli sarı üzerinde arkadaşlar griyi yakalayamazsınız. Yeşile döner. E, şimdi cilasını hazırlayacağım arkadaşlar. E, gri bir cila yapmayı düşünüyorum. E, genelde hepinizin yaptığı şey nedir? Gri cila hazırlarken mutlaka şöyle gri bir silver'dan ya da işte az koyusundan bu silver'ın. Genelde bunlarla gri yapmaya çalışıyorsunuz. Bunlar saçta çok yetersiz kalır arkadaşlar. E, temiz net bir gri istiyorsanız, e, şimdi ben H ile e, çok küllü kullanıyorum ama e, altı on birini denemedim. Leoni ile denemiştim. Leoni'nin çok net ve keskin grileri çıkıyor. Şimdi altı on bir diye düşündüğünüzde çok koyu bir şey olarak düşünüyorsunuz ama cila daha sulu hazırlandığı için zaten e, bu boyadaki kadar koyu çıkmayacak. Sadece griliği atıyorum şunun gibi bir renk verecek ya da şunun gibi. E, altı on bir kullanacağım. E, belki azıcık yedi on bir katabilirim. Ama altı on bir kullanayım. E, sonra belki destek silver atabilirim. E, bir de arkadaşlar şimdi deneyeceğim. Saça süreceğim. E, baktım istediğim griyi göremiyorsam e, tırnak ucu kadar bir. Ama asla bir, e, bir on bir değil. Yani mavi siyah değil. Normal siyah. Şu, şu kadar falan. Neden? Çünkü onun açılımı biliyorsunuz griye doğru gider. O griyi güçlendirir. Öncelikle altı on bir. E, altı on bire hatta ilk etapta minicik siyahımı atayım. Ondan sonra cilayı size göstereyim. Ondan sonra koyu mudur açık mıdır e, takviye cila yapabilirsiniz. Hep gramla istediğiniz için size gramla yapayım. Önce kasemi koydum. Sonra da yeniden sıfırlıyorum. Sıfırladıktan sonra e, boyamı koyacağım. Kaç gram olduğunu da göreceksiniz. Şimdi ben kaç gram sıkıyormuşum kendim de öğreneyim. Tahminen on gram falan yeterli oluyor. Şöyle. Tamam, on gram altı on bir sıktım. Şimdi gri yapıyoruz ya. Ee, çok minikti. Bir numara. Çünkü zaten biliyorsunuz açık saçın üzerinde çok. Şöyle minicik şu kadar. Ne kadar? Nohut kadar diyelim. Birimizi sıktık. on volüm krem ve su. Cilamızı hazırlayacağız.
Bunu da e, şimdi ikisi on iki gram olmuştu. E, yirmi beş gram bire bir oldu. Az daha fazla sıkacağım. otuz beş gram. Tamamdır. Şu kadar. Yani ben bunları diyorum ya hiç tartmıyorum, ölçmüyorum. Tahminen bu kadar. Bunu karıştırıp sonra biraz saç kremi ve su. Şimdi paketlere bakıyorum. Temiz açık bir ton olsun ki üzerinde griyi görebilelim. Hani sarımtırak kalırsa bu sefer şey olur. Yeşil gibi olabilir bazı boyalarda. Her boyada olmuyor ama bazı boyalarda e, ne oluyor? E, gri'nin içeriği mavi oluyor. E, saçta da sarılık olunca otomatikman şey olabiliyor. Yeşerebiliyor. Ben bunu yeterli buldum. Şöyle göstereyim. Açacağım. Ondan sonra da cilamı süreceğim. Sürünce de göstereceğim size. Cilamı sürdüm. Yaklaşık beş dakika oldu. Şu aşağıdan sürmeye başladım. Rengi görüyorsunuz. Oturmaya başladı. Diyelim bu e, belli bir noktada tıkanıp kaldı. Bu grilikten öteye gitmedi. Tekrar aynı cilayı uygulayabiliriz. Ya da atıyorum azıcık daha işte siyah fazlalaştırabiliriz. Hani daha gri olsun, biraz koyu olsun istiyorsak. Böyle gözlemleyip bakın. Ama e, bu buraya yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü on dakika sonra asıl rengi göreceğiz. Ee, şimdi cilamız koyulaştı fakat biraz yetersiz geldi bana. Yine altı on birli arkadaşlar. Bu sefer siyahı bir öncekinden e, iki katı gibi düşünün, fazla attım. Biraz daha koyu çıksın çünkü biliyorsunuz altı açık olduğu için atacak diye. Evet, ben de merakla bekliyorum <laughs> sonucu. Gri e, yapması en zor saçlardandır arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar hep e, gri olur mu diye gelir müşteriler, yaparız derler. Griyi çıkarmak çok zordur. Yani e, hemen aldım bununla bunu karıştırdım, gri olmaz. Alt zemine göre değişebilir. Biraz e, içine takviye şeyler kullanmanız gerekebilir. Onun için e, yeni başlayan arkadaşlar böyle tamam ben size gri yaparım diye kimseye söz vermeyin. Çünkü çıkarması en zor saç gridir. Ee, saçımız bitti arkadaşlar, fakat telefonda sarı görüyorsunuz. Şöyle yakın göstereyim. Güzel bir gri tonu yakaladık. Ee, bunu daha sabit renkli bir gri boyayla yapabilirdim. Fakat neden yapmadım? Şimdi e, müşterim kendisi kullansın. E, biraz açılacak, sarımtırak olacak zamanla. Açıldıktan sonra e, gri halini daha çok sevdiğini düşünürse Şey yapacağız. E, o zaman diğer daha kalıcı boyalardan gri olarak üstünden geçeceğiz. Ama öncelikle böyle ilk kez yaptığım kişilere e, bu şekilde boyayla yapıyorum ki hani e, beğenmezse, sevmezse değiştirme şansı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi o cilaya ben sonra işte e, söylediydim galiba. Yine altı on bire biraz daha fazla siyah kattım. Ondan sonra bu grilik daha belirgin hale geldi. Şöyle göstereyim.